Dikkat ediyorum birkaç gündür aziz cemaat, bir şeye dikkat ediyorum. Bizler şunu konuşuyoruz buralarda. Efendim, bugün yağmur yağacak mı? Yarın yağmur yağacak mı? Bayramın birinci günü yağışlı mı? Efendim ikinci günü yağışlı mı? Üçüncü günü yağış olacak mı? Yağış bekleniyor mu? Bunları konuşuyoruz. Oradaki kardeşlerimiz ise, kıymetli dostlar, oradaki kardeşlerimiz ise acaba bugün üzerimize bomba yağacak mı diye bakıyorlar. Bizler böyle bir bayram geçiriyoruz. Evet, onlar da öyle bir bayram geçiriyorlar. Yani ölüm endişesi. Sabah kalktılar, o virane olmuş yerlerinden uyuyabildilerse Allah ve harabe bir yere düzenlenmiş, namaz kılmak için düzenlenmiş harabe bir yere gittiler. Efendim ölüm endişesiyle namaza durdular. Geri dönüşte kaldıysa ailelerini görebilecekler mi, göremeyecekler mi? Bu endişeyle. Evet. Aslında onlar orada azgın bir kavme karşı, bugün kardeşlerimiz orada azgın bir kavme karşı, İsrailoğullarına karşı, efendim Siyonistlere karşı değil de efendim Müslümanların vefasızlığıyla savaşıyorlar. Ya da madden fiili olarak o azgın kavimle savaşıyorlar. Manen de maddi gücü olduğu halde, yardım edebilecek gücü olduğu halde yardım etmeyen, sırtını dönen Müslümanların vefasızlığıyla savaşıyor. Tabi korkulur. Körelen vicdandan korkulur. Taşlaşmış kalpten korkulur. Öyle buyuruyor diye Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. İki gözümün nuru. Vücutta diyor bir organ vardır. Şöyle bir yumruk kadar gösteriyordu. Şu kadar bir organ vardır. O iyiyse o insanın vücudu da iyidir. O insan da iyidir. Eğer ki o kötüyse insan da kötüdür diyordu. O organ kalptir diyor, kalp. Tabi hadislerle sabit, bayram namazı kılındıktan sonra efendim namazgahın çıkışında, akşam da ifade etmiştim. Namazgahın çıkışında müminleri iki melek kapıda müjdeleyecekler. Afif aldığına dair berat verecekler. Affedilenlere, affedilmiş olanlara berat verecekler. Tabi bu kardeşlerimize sırtlarını dönen imkan sahibi Müslümanların, garibanlara bir şey demiyoruz, o ayrı mesele. İmkan sahibi Müslümanların efendim Bayram namazının namazgahta, mescitte, camide kılıp da çıkarken bu meleklerden afif beraatini alırlar mı, almazlar mı? Evet, bunun fetvasını vicdanlara sormak lazım. Bunun fetvasını vicdanlara sormak lazım.